Uykun kaçarsa koyinlerini say. Son zamanlarda neredeyse sohbetlerin ilk maddesini kripto paralar oluşturuyor. Coinler yükseliyor, düşüyor, kazandırıyor ya da kaybettirmiyor deniyor. Fakat coin'i al, kesin yükselecek, asla pişman olmazsın, hemen al, şimdi al söylemleri havada uçuyor. Bu tür konuşanlara sordum. Coin nedir? Hangi coin daha iyi? Kaç çeşit coin var diye. Sizce kaç doğru cevap aldım? Kocaman bir hiç. 15 yaşındaki çocuğunun tavsiyesiyle binlerce dolarlık kripto para alanı biliyorum. Ev alırken evin bulunduğu ili, ilçeyi, yerini, metrekaresini, oda sayısını soranlar kripto parada kazanma arzusuyla gözü kapalı alım yapıyorlar. Unutma ki herkes kendi hayatının mimarıdır. Kimse sana zorla coin satmıyor. Sen kendi isteğinle alıyorsun. Kazanırsan da senin, kaybedersen de senin kararın. Pantolon alırken kot mu, kumaş mı, cepli mi, cepsiz mi, kaç beden, fiyat ya da renk nedir diye sorarken hiçbir bilgiye sahip olmadığın kripto para dünyasına balıklama atlıyorsun. Ben sana ne al ne de alma diyorum. Ama pantolon alırken yaptığın incelemeyi ve araştırmayı biraz da coin alırken göster diyorum. Aksi halde girdiğin zarardan dolayı kaçan uykunu koyunları saymak yerine elindeki coinleri sayarak getirmeye çalışırsın. İyi günler diliyorum.